MasterChef Türkiye ekranlarında yıllardır izleyicilerle buluşan ve büyük bir hayran kitlesine sahip olan jüri üyeleri zaman zaman özel hayatlarıyla da gündeme geliyor. Programda yarışmacı ölümü gibi bir durum yaşanmasa da jüri üyelerinin yaşadığı acı kayıplar izleyicileri derinden etkiledi. Özellikle Somer Sivrioğlu'nun babasının vefatı hem yarışma esnasında hem de sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Sevenleri Somer Şef'e başsağlığı dileklerini iletirken ekran başındaki izleyiciler de bu üzücü haberi hüzünle karşıladı. Aynı şekilde Mehmet Yalçınkaya ve Danilo Zanna da babalarını kaybederek benzer bir acı yaşadılar. Üç jüri üyesinin de aynı yıl içerisinde babalarını kaybetmesi MasterChef izleyicileri arasında büyük bir tesadüf olarak yorumlandı. Bu tür duygusal anlar programın sadece bir yemek yarışması olmadığını, aynı zamanda insani bağların ve hayatın getirdiği gerçeklerin de sahneye yansıdığını gösteriyor. Hayatın içinden bu kesitler, ekran başındaki milyonları da zaman zaman duygulandırıyor. Eğer siz de bu tür gelişmeleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızda hem MasterChef dünyasından en güncel olayları hem de kamera arkasında yaşanan özel anları sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Destekleriniz bizim için çok kıymetli. Abone olarak bize güç verebilirsiniz.